İkizler Burcu'nun içsel dünyası, ruhsal dünyasındaki enerji aslında çok da değişim arzusu içerisinde olmamaktır. Dolayısıyla iç dünyasıyla genel hayatındaki davranış şekli birbiriyle tezatlıklar oluşturur. Aslında bilinçaltı, iç dünyası çok kalıcı, sakin, rutin, düzen arayışındayken kendisi çok atak ve girişimci davranır. Çok ani değişen duygusal durumları vardır. Aslında biraz bilinçaltını dinlediğinde, huzuru biraz izolasyon yaşadığında, kendisini biraz kalabalık ortamlardan çektiğinde fazlasıyla dengelenir. Bu yüzden yaşamında kısa aralıklarla da olsa kendisine vakit ayırmalıdır, dinlenmeye önem vermelidir. Kendisini sakinleştirecek ortamlar içerisinde bulmalıdır. Bunu yaratmalıdır. Böylelikle çok daha fazla dengelenecek, çok daha fazla amaç duygusunu geliştirebilecektir.